Boran sağ tarafa iyi top gönderdi Uğur Şahin. Uğur top kayboldu. Araya doğru atılan top. Boran kademeye girer mi? Çok kritik bir müdahale Boran'dan. Burak Alp'ten Boran. Boran solda Mustafa var. Mustafa Hekimoğlu. Yasir Boz. Gitti orada. McDonald'dan pas. Araya iyi girdi orada Boran. Şimdi Boran uzun top gönderdi. Özder arkaya sekti. Mustafa Hekimoğlu koşu yapıyor. Mustafa kontrol etti. Mustafa Hekimoğlu çaprazda vurdu. Top ağlarda gol. Gol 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 Mustafa Hekimoğlu. Yine Boran sağ tarafa doğru Berkay'a çok iyi top. En solda boşluk var. Sağdan da bindiren var. Tyler ara pasını verdi. Boran. Müthiş tehlike. Kanatlardan İskoçya savunmasında 3. bölgeye ulaşmak istiyoruz. Şimdi Uğur Şahin. İyi. Burak Alp'ten Boran. Boran solda Mustafa var. Mustafa Hekimoğlu. Genç yeteneklerimizden. Boran'dan sol tarafa şimdi. Mustafa Ege. Boran. Boran çok iyi söktü Boran. Boran top hala ayağında Boran'ın. Üst üste çalımlar. Alp hata geldi orada. Dikkat etmemiz lazım. Açı daraldı. Şimdi yeniden bir vuruş Burak Alp. Pozisyon devam ediyor. Dikkat etmemiz lazım. Kaleye doğru yöneldi top. Boran. Topa dedi Dominic. Top şimdi İskoçya'da. İleriye doğru gönderilen top. Boran. Geriye Mustafa Hekimoğlu, Yasir. Top sıkıştı kaldı o noktada. Şimdi İskoçya'da. Boran takipte. Owen, Boran mücadelesi. Boran. Ahmet Mustafa'ya gelmedi o top. Boran. Owen Citron, Boran mücadelesi. Boran harika aldı topu orada. Şimdi pası sağ tarafı Uğur Şahin. Uğur.